Vay canına arkadaşlar, yıllar önce slime yaparken aklınıza gelir miydi? Gül ablanız Amerika'ya gidecek. Amerikalı çocuklarla slime oynayacak. Biletim olmadığı için buradan aldım bileti.
Slow-mo name? Your name? This is your name here, right? Your name as Slow-mo is Goose.
Thank you so much.
Problem.
Hediyeler, hediyeler.
Bye bye. Have a good time, love.
Burada içeride slime yapmak için bir kart var.
Hi. Can we first wipe down our hands and sanitize right away?
Kapı açıldı ve içeri girdim.
To place their own slime onto this wall. And as you can see, it's been going to this beautiful masterpiece. And now you'll get the chance to put your own slime in our history wall. So you ready? Got a small size slime? Here, I scan that wall. Make sure everything's on our history right here.
Buraya gelen herkes bu slime'ı one day.
Yeah, for just one day, yeah.
Oh, sadece bugün gelenlerin yapmış olduğu slime dağı bu. Özlemişim.
See, your slime
Çıldırıyorum adeta. Bu kadar da evet. Bizim bu zamana kadar yapmış olduğumuz çöplük slime'ların hepsi bu kadar olmuş mudur sizce? Bence olmuştur. Şu slime dağına bakar mısınız? Eğer slime'larımı biriktirmiş olsaydım bence bu kadar slime'ımız olurdu.
I'm gonna say three, two, one, shoot, then we let go, okay? Three, two, one, shoot. We're gonna pull together again. Three, two, one, shoot. This time. Three, two, one, shoot. There we go. Three, two, one, shoot.
Bye bye. Thank you.
Shoot the slingshot itself, or we could do both. Up to you. Would you like to do both? I see you like recording. All right, three more coming up. Three more coming up.
O kadar güzel kokuyor ki. Şimdi de altın slime oynayacağım.
Bunlar kumlu, çok sert. Aa, bunu sevmedim. Kopuyor böyle. Biraz uğraşmanız gerekiyor. Sanırım bunun rengi dolayısıyla pek oynamamışlar, yumuşatmamışlar. Çok sert. Kopan slime'a ne diyoruz? Olmamış, fail slime. Kinetik. Çok güzel işte. Bu harika. Ve rengi zaten çok güzel değil mi? Böyle uzuyor. Bebek bezinden mi yapıyorduk? Kumlar elime gelmiyor ama bu çok güzel. İpek ipek böyle harika bir şey. Tabii bu ses çıkarmıyor. Evet, fluffy slime diyorduk değil mi arkadaşlar? İsmini de unutmuşum yapmaya yapmaya. <laughs> Ne kadar rengim kızardı. Oynaması çok eğlenceli. Bu çok güzel. En güzeli bu. Böyle ıslak ıslak. Böyle örümcek ağı gibi uzuyor. Çok güzel. Arkadaşlar galiba ben gerçek bir slime kraliçesiyim. Çünkü günlerdir neşem yok, keyfim yok ama şu slime'ları gördüm ya, bütün her şeyi unuttum. Her şey, her şey gitti. Umurumda bile değil. Çünkü eski günlerde hep beraber yapardık ve o coşkuyu beraber yaşardık. Ben slime tarifi verirdim, fail olurdu, düzeltirdik, bir sürü denerdik, denerdik ama çok güzel ama ses çıkarmıyor. Hepsini alabilecek miyim? Wow. This one. Patlamayan slime'a slime demeyiz. Slime dediğim patlayacak, uzayacak, kopmayacak bir sürü özelliği var. Hadi arkadaşlar iyi slime'ın özelliğini yazın. Görsün Amerikalılar. Benim takipçilerimin slime ustası olduğunu, slime prosu olduğunu görsünler. İyi bir slime'ın sahip olması gereken özellikleri söyleyin. Herkes bana bakıyor. Umurumda bile değil. Çünkü yanımda siz varsınız. Çok güzel. Yeter bu kadar.
New York, ready to get slime for the very first time. Happy birthday! It's time to get slime. In the words of the make you back on out. Slime that slime, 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 slime. Happy Very nice, very nice. Ah!
Burası da ne böyle? Wow! D J oldum.
D J, D J.
Wow! Neler yaptık arkadaşlar. Onlar orada slime, more slime, more slime desinler. Ben burada more music, more music. Gezmeye devam ediyoruz. Şimdi slime yapacağım. Çok heyecanlıyım. Hayatımın en pahalı, en prestijli, en güzel slime'ını yapacağım. Hangisini yapalım arkadaşlar? Şu an zor karar vereceğim. Bu güzel. Bu güzel. Oh wow. Acaba bundan mı alsak? No, thank you. Bu nedir böyle bebek lavabosu gibi? Aşağılı yukarılı yapmış ama küçük çocuklar da geliyor ya, demek ki onlar için. Bu da güzel. Sakız gibi. Bu da çok güzel. Şu maviye bakalım. Mavi bulut slime. Bu da butter slime. Somon renginde yapmış rengini. Arkadaşım da geldi. Benimle beraber oynayacakmış. Bulut slime böyle işte.
Careful, Rico.
Vay canına arkadaşlar, yıllar önce slime yaparken aklınıza gelir miydi? Gül ablanız Amerika'ya gidecek. Amerikalı çocuklarla slime oynayacak.
And that's that's slime.
Yes. Oo.
They made it smell like butter. Oh, that's not good smell. I can do that.
Cloud. Smell?
You could just do that.
Jasmine. Şunu bir koklayalım. Sunshine merak. Harika kokuyor. Pistachio. Çok güzel. Çok güzel. Popcorn nasıl kokuyor acaba? Bayağı patlamış mısır kokuyor. Bakın burada ne var? Allah'ım, bunu mu alsam acaba? Koklamaya korkuyorum. Ah, gerçekten kötü kokuyor. Sıcak çikolata. Ah. Ve limonla karar verdim.
Like Fruit Loops. Here you go. You can go right around the corner to get your color, okay?
Kokumuzu da seçtik. Oo, o da ne? Bunu istiyordum ben ama olmadı. Çünkü acele ettim ve başka slime seçtim. O sadece clear slime oluyormuş. Buna olmuyormuş. Çok üzgünüm. Şu ana kadar kokusu da, rengi de, kıvamı da beni mutlu etti. Pişman olmadım. Keşke clear slime alsaydım demiştim ama hayır. Her zaman ilk verdiğim karar doğru karardı. Çok mutluyum. Evet. Slime ben yapmadım. Ben zannediyordum tutkalını, boraksını, şunu bunu kendimiz koyacağız zannediyorum ama meğer elimize hazır şöyle bir kutu içinde, yani o kadar parayı şunun için verdik. Ama renk çok güzel oldu. Şimdi içine charmlar ekleyeceğiz. Hadi gidelim. Ben balık burcuyum. Bu balığı seçecektim ama ne gerek var ki, boş ver dedim ve böyle alakası alakası şeyler seçelim. Bir papağan mı senin? Hay Allah, bir papağan olsaydı da yeseydik gibi. Canım, canım papağan çekti. Aa, şurada bir ginger. Ruju mu alsak acaba? Baykuş buldum. Canım baykuş istiyor dedim. Baykuş buldum. doksan bir ve yetmiş. Five five. Seven seven. No, no. Olamaz. Ruj istiyordum, bulamadım. Aa. No. Ve seçtiğim charmlar da çok güzel. Ve dükkanı kapatıyoruz. Ben yine böyle her zamanki gibi her yerden en geç çıkan olarak. Bakın akşam ne yapıyorlar? Hepsinin üzerini kapatıyorlar ki kurumasın diye. Poşetler, temizlik.
And then whatever you want to do is gonna count down from three.
Fotoğraf çekiliyorum.
Bu da tamam. Yapmadığımız hiçbir şey kalmadı. Daha uğramadığım bir sürü yer varmış. Bunlar da nedir böyle? Oo, ya olamaz böyle bir şey. Oo, pillow'lar bu- buralar hiç görmedim buraları. Hep diğer tarafta vakit geçirdiğim için buraya vakit kalmadı. Oo.
Over here, you're gonna walk in slime.
No.
Okay.
Bunu yapmam gerekiyor. Bunu yapmasam olmaz. Bekleyin. Bu squishy'lerin üzerinden yürüyorsunuz. Böyle slime havuzundan geçiyorsunuz. Sonra böyle bir parkur var. O parkurdan da geçtikten sonra şöyle bir rulonun içinden çıkıyorsunuz. Okey. Kapattıkları için gezemiyorum şu an. Üzgünüm, evet. Çünkü e, bu kadar para verdim. Ta o kadar yollardan geldim. Bu kadar zaman bekledim. Ama kapattılar ve ben bu slime havuzunda yürüyemiyorum. Güzel bir şey var. Gitmeden birazcık daha sündürelim. Wow. Burası da store'u. Yani hazır yapılmış slime'ları içeride böyle gözünüz kalıyor ya, o kadar çok var ki. Her şey o kadar çok ki içeride. Onlar da gözünüz kaldığı için buraya yapmışlar, satıyorlar. E, fiyatlarına bakalım hemen. E, sekiz dolar. Bu on altı dolar, neden bilmiyorum. Şöyleymiş galiba. Böyle kocaman bir şey oluyormuş galiba. Game on oluyormuş. Böyle. Şöyle şurada gri. Ay çok güzel. Hepsi çok güzel. Ya bir yüz dolarım olsaydı, şöyle fazlalık bir yüz dolarım olsaydı, çöpe atılacak bir yüz dolarım olsaydı bunlardan alırdım. Çünkü bakar mısınız şunların güzelliğine? Çok güzeller. yirmi bir dolar. Ne yapıyor Türk parasıyla arkadaşlar? Bakın artık yani siz hesaplayın. Ne kadar pahalı olduğunu görün. Kendimiz yapabiliriz bunlardan, değil mi? Evet canlarım, canım arkadaşlarım, burada squishy'ler de satılıyor. Her şey var. Her şey çok güzel. Buraya tekrar geleceğim. Kesinlikle. Bakın tişörtler yapmışlar. Her şey, her şey çok güzel. Evet. Şurada makaronlar var. Instant Snow, evet, Snow beş dolar. Şu bile beş dolar arkadaşlar. Evet, buradan böyle şeyler alınmazmış. Onu anlamış oldum. Falanlardan filanlardan her şeyler, Elmer's, Huliler, şunlar bunlar, her şeyler dolu arkadaşlar. Her şey çok fazla fazla. Her şey para. Böyle burada bile var. Burada bile. Burada bile. Burada bile. Bakar mısın? Wow. Ve gidiyorum artık.